İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bakın benim de bu güzelliğime. Ama maalesef benim kedim konumlandırdığım yerden düşürmüş. Bu hale gelmiş. Yine de güzeldiler. Bence ama büyük saksı istiyor bu çiçek. Yaprakları hep böyle kalıyor. Hep böyle, yani tam açılmıyor böyle. İnşallah çiçeklerini açsın. Zaten kışa doğru gelir. Yapraklar bunları dökecek. Rizomları kalacak kökünde. Rizomlarını da büyük bir saksıya konumlandırırım. Böyle. Ama çok güzeldi. Çiçekleri de güzeldi. Rengi de güzeldi. Pamuk prensesimdi bu benim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzeldi. Maalesef ki kedim böyle yapmış. Bu da yere dökülenlerden. Yine de çok şükür iyiydi. Çok severim ben bunu. Aman Allah'ım, güzelliğe baksanıza.